Şey yapayım. Gitmeden şöyle yapayım. Ben salı günü gideceğim. Niksar'da telefonumu alırım. Görüşürüz buradan. Ben size bırakırım kitabı. Burada. Merhaba. Son romanım Kelebek Avcısı gerçek bir olaydan yola çıkarak yazılmış bir kitap. Nedir? Sakarya'da romanın içinden bahsediyorum. Baba ve kızı hırsızlık nedeniyle öldürülmüş. Onun izini süren bir yazar olarak bir de yazarın kendi bu coğrafyada yaşanan işte sosyal ilişkiler, ekonomik ilişkilerin biçimlenmesi üzerinden bir girizgah oluşturdum. Orada da hayal gücümü kullanarak yazarın takip ettiği bir hikaye. Yani ikili bir hikaye var burada. Bir gerçek hikaye var. Bir de yazarın kendi hikayesi var. Kurduğu hikaye daha doğrusu. Kurgu. Bunun üzerine bir romandı. Bugün de işte Badal Kafe'de bir imza ve söyleşi düzenledik. Bu. Bir sorunuz var mıydı? Bu.
Hocam bu kaçıncı kitabınız ve bu son kitabınızın yazımı ne kadar sürdü acaba?
Evet, güzel. Şimdi benim bu 9. kitabım. Tabii 2 şiir, 3 öykü, 3 araştırma kitabım var. Bu 9. kitapta Kelebek Avcısı romandı. Bu alanda şey yaptım. Bu yaklaşık yazım süreci 14-15 ay falan sürdü. Aslında şöyle ifade edeyim. Roman da karakter olarak geçen Mehmet ismi gerçekten işte yaşadığım o şehirdeki bir emekli emniyet müdürünün adı. O romanı yazmak istemişti. Dedi ki ben polise bir roman yazmak istiyorum. Konu budur. O konu üzerinden şey etti. Sonra baktım tamam bana dedi, bana yardımcı olur musun? Ben dedim ki ben cinayet romanı yazmak istemem dedim. Toplumsal yanı olan bir roman olsun isterim dedim. Sonra o düşündü taşındı. Dedi tamam ben yazmayacağım Gürel. Sana veriyorum.
Romanı işte gerçekten o işlenen cinayetle ilgili deliller, raporlar, işte ifade tutanakları vesaire hepsini bana verdi. Ben onları araştırdım. Araştırdıktan sonra bir kendi mantıksal çerçevem içinde kurgulayarak roman haline dönüştürdüm. Bu da 14 sanırım ay falan sürdü.
Evet. Hocam eklemek istediğiniz bir şey var mıydı acaba?
Ben sevgili gazetenize, yani Danışment gazetenize teşekkür ediyorum. Yayın kuruluna ve emekçilerine, ayrıca size de zaman ayırıp geldiniz burada. Sağ olun, var olun diyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun hocam.
Pek şey demedim. Yani orada Niksar, Tokat, Erbaa gibi hepsini bir arada ortak görünce Taksim'in ortasında tabii.
Bir de sana senin kitabını işletmediği için dedim sen roman kitabı girmeliyiz.
Sessiz akar Çanakçı'nın deresi, dostlar durağı Adalı kahvesi, canım Niksar'ımı göresim geldi. Kışın soğuk olur, sıcaktır yazı, senin sevdan aşık ediyor bizi. İnce kabuk olur yerli cevizi, ulu ağaçları göresim geldi. Kalesinde eser serin yelleri, halkının şekere benzer dilleri. Baharda açıyor gonca gülleri, bağını bahçesini göresim geldi. Seni sevenlerin yürekten sever, uzağında olmak zormuş meğer. Kırk Kızlar Türbesi görmeye değer, heybetli kubbesini göresim geldi. Hükümet konağı çınar ağacım, karşı barda Cahit Usta Emrah'ım. Danişment Gazi'ye olsun selamım, tekkesin türbesin göresim geldi. Lezzetli kebabı nefis pidesi, çok güzel elbise diker terzisi, Keşfi meydanı Arasta çarşısı, sanatkar ustasını göresim geldi. Dilim kayalar Ramazan Köprüsü, dünyaya bedeldir onun sevgisi. Şehitlik anıtı Saat Kulesi, mahalle sokağını göresim geldi. İçen bilir ayva suyun tadını, gözlerim dolar anınca adını. Yiğit Aslı yerleri göresim geldi. Verdenin gurbette geçti yılları, babasını böyle terk edermağı, bol olur yoğurt, çökelek kaymağı, malını davarını göresim geldi.
Hoş geldiniz. Merhaba.